Bugün şunu yapıyorum. Eskiden reyting düştüğü zaman dansöz çıkartıyordum biliyorsunuz. Bugün reyting düştüğü anda gördüğünüzün önünde lambalar var.
Ha.
Ben buradan reyting düşünce basıyorum. Kimin lambası yanarsa sen hali hali hal meli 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 hemen söylüyorsun.
Olur, hemen söylerim.
Sen telefonun başında çaresiz bekliyorum. Onu söyle. Sen Survivor'daki arkadaşlarına vur Allah vur, vur Allah vur. Tamam mı? Survivor'dakilere aklına ne geliyorsa elenmemeliydim ben niye elen falan.
Atamıyor. <chuckles>
Sen de efendim?
Dans edebilir miyim? Dans edebilir miyim?
Tabii sana da zaten salsa salsa ayırdık ya.
Hayır, hayır.
Ufak bir deneme hemen yapıyoruz. Buyurun.
Hali hali hal meli meli mel. Hali hali hal.
Bitti. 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 Sizinki.
Telefonun başında çaresiz bekliyorum.
Bitti. Tamam. Tamam tamam. Tamam arkadaş tamam. Abi senin lambayı yakmayacağız belli ol. Bu nedir yani? Bak yemin ediyorum programı yapmayın. Biz yapmayalım. Biz de gidelim. Otururlar sabaha kadar bunu böyle telefonun başında so var söylerler. Bu nasıl bir parça ya? Bitmeyen bir parça. İnsan bitirmek istemiyor parçayı. Allah Allah. Peki. Güzel. Güzel. Tamam.
Çok güzel. Ya bu kadar güzel şeyin arasında sallamak olmaz bence. Yani ben gerçekten kimseye sallamak istemiyorum şu an. <laughs> Ya.
Kimseye aa, hayır.
<laughs>
Hayır. Öyle bir şey yok.
Çünkü
Biraz önce Azra kalktı, herkese salladı gördüğün gibi. Yani şimdi burada kimseye sallamam öyle bir şey yok yani.